Merhabalar. Şu anda Rize'den seslenmekteyiz size. Bu güzel ürünümüzün, bu güzel meyvemizin adı Tomarillo ağaç domatesi. Yaşı 3 yaşında. Herkes dikmeye başlamış. Rize'mize uygun, Rize'mizde yetişiyor. Biz de diktik. Ürününü aldık. Harika. Güzelliğiyle, gösterişiyle, tadıyla harika bir meyve, bir sebze. Sebze meyve arası bir ürün. Tropikal. Tabii ki bunun burada yetişmesi Rize'nin de yarı tropikal, tropikal iklime yakın olduğunu gösteriyor. Rize'mizde meyve sebze çok fazla olmadığı için sınırlı. Fakat iklimi uygun olduğu için yani yetişme özelliği birçok meyve sebze bulunuyor. Yani teşvik etmek gerekiyor herkesi. Niye diyeceksiniz? Bir 10 sene 20 sene sonra burası meyve sebze cenneti haline gelebilir yani. Meyve sebze cenneti için harika bir yer olabilir. Onun için <clears throat> bu tropikal meyvemiz diyelim, Tomarillo ağaç domatesi Rize'mize yetişir. Kesinlikle yetişir. Herkesin bahçesine dikmesini tavsiye ediyorum. Çoğalsın. Yarın manavlar, tezgahlarda, marketlerde yerini alsın diyorum. Herkesi bu tropikal meyveye dikmeye teşvik ediyorum. Araştırma yapıp yenilerini, yeni yeni değişik meyve sebzeleri dikmeye teşvik ediyorum. Rize'miz her türlü tropikal meyve ve sebze için uygun bir yer. Sağlıcakla kalın.